Bir zamanlar bir kasaba uzak bir ormanın kenarında bulunuyordu. Bu kasabada herkesin mutlu olduğu, rengarenk çiçeklerin her köşeyi süslediği bir dünya vardı. Ancak kasabanın en özel sakinlerinden biri, kıvırcık saçları ve parlak kahverengi gözleriyle küçük bir kızdı. Adı Masal'dı. Masal'ın en sevdiği şey piyano çalmaktı. Kasabanın küçük müzik okulunda her gün piyano dersleri alıyor, akşamları evine döndüğünde ise annesi ve babasıyla birlikte melodiler üretiyordu. Bir gün kasabanın müzik salonunda bir konser düzenleneceği duyuldu. Masal bu konserde piyano çalmaya karar verdi. Ancak kendi bestelerini çalmak istiyordu. Bu besteler doğanın seslerinden, ormanın huzurundan esinlenmişti. Konser günü Masal heyecan içinde sahneye çıktı. Kıvırcık saçları rüzgarda dans ederken piyanonun tuşlarına dokundu. İlk notaları çaldığında salondaki herkes büyülendi. Masal'ın parmakları kasabanın dışında bir yerdeki ormanın derinliklerine kadar uzanıyormuş gibi hissettiriyordu. Piyano sesleriyle birlikte ormanın kuşları, rüzgarın hafif esintisi ve dere suyunun melodisi bir araya geldi. Masal'ın çaldığı müzik doğanın kendisi gibi büyüleyiciydi. Salonun içindeki herkes kasabanın sınırlarını aşıp doğanın büyüsüne kapıldı. Konser sona erdiğinde Masal, kıvırcık saçları ve kahverengi gözleriyle izleyicilere teşekkür etti. Ancak asıl teşekkürü ormandan aldığını söyledi. Orman onun en büyük ilham kaynağıydı ve her bir nota ağaçların ve kuşların melodisiyle buluşmuştu. Masal'ın piyano çaldığı bu konser, kasabanın belleğinde uzun süre yaşadı. Herkes doğanın ve müziğin ne kadar güçlü bir birleşim olduğunu anlamıştı. Kasaba artık sadece kendi sınırları içinde değil, aynı zamanda doğanın büyüsüyle de dolu bir yerdi.